Merhabalar. Geçen gün bir tane video yükledim ve o videoda size BBK ve lalamove gibi uygulamalarla nasıl evrak kuryeliği yapılabileceğini öyle hızlıca anlattım. Niye hızlıca anlattım? Çünkü herkesin bu konuya hakim olduğunu biliyordum. Birçoğunuz Banabikurye'nin veya işte bu tarz uygulamaların varlığından haberi yokmuş ve hangi şartlarda çalışılacağını maalesef bilmiyormuş. Bununla ilgili bana o kadar çok soru geldi ki pazar günümü sadece bu sorulara cevap vermek için harcadım arkadaşlar. Ve birçoğuna da cevap veremedim. Şu an hala bana Instagram'dan ve YouTube'dan sorular soruluyor. En çok sorulan soruların başında da işte bu işi part time yapabilir miyim? Vergi levhası olmadan yapabilir miyim? Şimdi arkadaşlar size bu uygulamaları nasıl kullanabileceğinizi, nasıl bu uygulamalardan gelir edebileceğinizi anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar bu uygulamaları kullanabilmeniz için ya da herhangi bir yerde kurye olabilmek için bazı evrakları tamamlamanız gerekiyor ve sabıkanızın olmaması gerekiyor. Öncelikle tamamlanması gereken evrakların başında vergi levhası olmadan, vergi mükellefi olmadan maalesef arkadaşlar uygulamada veya işte bir platformda, Yemeksepeti, Trendyol gibi platformlarda maalesef çalışamıyorsunuz. Önceden bir motosikletinizin bir de ehliyetinizin olması size kurye olmanıza yeterliydi. Ama artık yeni gelen düzenlemelerle beraber artık kurye olmanız için bazı evrakları hazırlamanız gerekiyor. Bunların başında dediğim gibi vergi levhası, ondan sonra eğer bu tarz firmalarda çalışacaksanız P1 yıldız belgesi, psikoteknik, SRC kurye ve mesleki yeterlilik belgesi gerekiyor. Ve bunların üzerine de sabıkanız olmayacak. Ancak bu şartları yerine getirirseniz kurye olabiliyorsunuz. Aracınızın ticari olması lazım. Ticari olan aracınızın üzerindeki çantanın da ruhsata işli olması lazım arkadaşlar. Onun haricinde dediğim gibi maalesef olmuyor. Ek gelir olarak yapmak için bu işe bir sermaye bağlamanız lazım. Bu işe sermaye bağlıyorsunuz ve kısıtlı zamanda çalışıyorsunuz. O da birazcık zor. Çok şanslı olmanız lazım. Yani evrak kuryeliğini atıyorum, diyorsunuz ki ben devlet memuruyum veya ne bileyim ben bir özel sektörde bir firmada çalışıyorum veya öğrenciyim, saat 5'ten sonra müsaitim. 5'ten sonra arkadaşlar bu işe girerseniz zaten <laughs> mesainin bittiği bir gün. Yahut bir gün çalışın bir gün çalışmıyor. Kısıtlı zamanda yapılacak bir iş değil evrak. Keza paketçilik de öyle arkadaşlar. Şu an atıyorum ben part time olarak Yemek Sepeti'nde, Trendyol'da, Vigo'da, hani bu tarz yemek platformlarında çalışmak istiyorum derseniz o da çok zor. Niye diyeceksiniz? Ben çok korkuyorum. Ben Yemek Sepeti'nde özellikle son dönemde çalışırken 14 saatte atabildiğim paket maksimum 45 ve bunun için gerçekten çok ciddi bir mesai harcıyorum. Aileme kendime ayıracağım vakti işe ayırmama rağmen önceki yıllarda attığım paketleri maalesef atamıyorum. Ben normal şartlarda 14 saat çalıştığımda 55 paketin üzerine çıktığım oluyordu. Hani gerçekten ben böyle hardcore bir şekilde çalışmak istediğim zaman 10 yani 55 paketi atabiliyordum. Ama maalesef bu son zamanlarda olmuyor. Yani demem o ki arkadaşlar, bu işi part time olarak yapmak bence pek mantıklı değil. Fazla para kazanmanız zor. Şöyle olabilir belki. Ben evrak yapacağım diyorsunuz. Bir tane paket buldunuz. Şansınıza belki olabilir yani. Niye olmasın ki, oluyor yani. Atıyorum, kendimden örnek veriyorum. Büyükçekmece'den atıyorum Beykoz'a veya Büyükçekmece'den ne bileyim Kartal'a bir tane 800 liralık bir tane paket alacaksınız. Onu götüreceksiniz. 800 lira oradan bir belki gelir elde edersiniz ama bu da zaten çoğu komisyon, yakıt masrafı da var. O komple para da size kalmıyor tabii ki. Yani o yüzden bana ne bileyim yani derseniz ki yani bir 200 lira bana yeter ya, ben işte 200 lira en azından günlük bu iş yaparken sigaramı çıkarayım, işte evimin faturasını çıkarayım derseniz belki olabilir ama gerçekten ince hesaba vurursanız da zarar edersiniz. Çünkü vergi levhası açtığınız zaman kafadan bir açılan 10 bin liralık bir Bağkur borcunuz oluyor. Muhasebe oluyor. Ondan sonra ne oluyor başka? İşte stopaj, ıvır zıvır vergiler kafadan çıkıyor. Aha telefon. Alo. Ha, buyurun. Evet. Aldım abi, şu an geliyorum. Bakayım kilometreye, navigasyona bakayım. Çok yakın zamanda oradayım abi. Tamam inşallah abi. İşin maliyeti çok fazla. Öyle part time olarak hani para kazanmak gerçekten çok zor. Bunu bilmenizi isterim. BBK vergi levhası istiyor mu? BBK vergi levhası istiyor. BBK fatura kesmenizi istiyor. Lalamove fatura kesmenizi istemiyor. Ama ben buna daha önce de söyledim. Lalamove'un fatura kesmemesi yarın öbür gün maliye ile başınızı belaya sokabilir. İyice araştırın, iyice öğrenin. Yarın öbür gün başınıza belaya girmesin. Çünkü geçmişte banabikurye, Scotty yolcu, Scotty yemek sizden vergi levhası zorunluluğu istemiyordu. Ve bu firmada çalışan arkadaşlarımın çoğu ceza yedi veya vergi dairesine izaha gitti. Vergi dairesinin sorduğu sorular, sen bu paraları hesabına bu firmadan sana paralar gelmiş ve sen bu paraları beyan etmemişsin, vergisini vermemişsin, KDV'sini ödememişsin diyerekten geçmişte cezalar yiyen arkadaşlarım var. Hakan abim, hadi soyadını söylemeyeyim. O mesela şahidim, o abimiz ceza yedi. Affa denk geldi. Çok ucuz bir şekilde yırttı. Geç geç ateşli. Senin acelen var belli. Vın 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 yapıyorsun sürekli. Yani arkadaşlar, faturasız size para gönderilen firmalara ben açıkçası mali olarak yarın öbür gün bize sıkıntı çıkaracağını düşündüğüm için mesela şu an Lalamove'da bir alacağım var ve onu bekletiyorum, almayacağım. Şu an Lalamove'dan gelen her paketin ücretini Cüzdanımda dursun. Ancak fatura karşılığında alırım. Başka türlü de almam. Çünkü sıkıntı olma ihtimali olası. Bunu lütfen iyice araştırın. Ceza yememek için arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hani bu evrakları tamamlamadan kuryelik yapmaya çalışırsanız da cezası var arkadaşlar. O yüzden maalesef kuryeliği meslek haline getirmiş insanlar için yapılabilecek bir iş. Ama şunu söylemek istiyorum. Zaten bu videonun dediğim gibi çekiliş amacı da şu an piyasadaki kurye arkadaşların çoğu kuryeliğe bu yemek platformlarıyla başladı. İşte Yemeksepeti, Trendyolgo, işte Vigo, Getir, hepsini demiyorum. Çoğu diyorum. Şu an piyasa o kadar tuhaflaştı ki firmalar sürekli böyle bir şeyleri bize dayatıyor. Sürekli bize bir şey fiyatları dayatıyor, kilometreleri dayatıyor, işin işleyişini değiştiriyor ve çoğumuz da bir şey diyemiyoruz. Çünkü herkes bu işlerdeki gelire güvenerek belirli borçlar yaptı ve çoğumuz sesimizi çıkaramıyoruz. Benim bu videoyu çekmemdeki amaç bu işin sadece platformlardan ibaret olmadığı, artık çağımızda kuryeliğin her alanda bir ihtiyaç olduğu. Yani şu an tamam platformlar çok güzel para veriyor düşünüyoruz ama güzel bir restoranta, işletmeye, bir diş polikliniğine veya işte bir laboratuvara girdiğiniz zaman size gerçekten kalifiye bir elemansanız güzel paralar veriyorlar. Sigortanızı yapıyor, yemeğinizi yiyorsunuz. En azından bir haftada bir gün izniniz oluyor. İş olur olmaz kaygısı yaşamadan yaşamınızı devam ettiriyorsunuz. Sadece burada önemli olan sizin kalifiye bir eleman olmanız, işinize sadık olmanız, işinizi düzgün yapıyor olmanız. Sektör bozuldu diyoruz ama arkadaşlar maalesef aramızda da çok fazla çürük elma var. Yani her tek taraftan sektör bozulmadı. Çok fazla kuryelik vasfını yerine getirmeyen insanlar var. Adam teker yaparak paket atmaya çalışıyor. Yani demem odur arkadaşlar. Olay bundan ibaret. Hepinize iyi sürüşler. Allah'a emanet olun.